Sayılı günler kala yirmi dokuz Ekim'i kutlayacağız sevgili dostlar. Çatalca'ya gidelim mi? Yeşile ve doğaya özlem duyan İstanbullular festivalde bir araya gelmiş.
Cumhuriyet coşkusu Çatalca'da dolu dolu geçiyor. Yeni Tiny House yaşam modelleri sergiliyoruz. İstanbul şehir hayatından otuz otuz beş dakikalık mesafede ulaşabilecekleri alternatif yaşam alanları oluşturuyoruz.
Tiny House alırken tabii ki çok dikkatli olunması gerekiyor. Yasal çerçeveler içerisinde olması gerekiyor. O iki belgesi, O bir belgesi trafiğe tescilli olması gerekiyor. Aksi takdirde imarsız arsalar kanununa göre tarla vasfında dahi olsa bir arazi bunları koymaları sıkıntı olabilir. Dolayısıyla burada da biz e, bütün misafirlerimize e, burada alternatif bir çözüm sunduk. Burayı da her zaman her daim gelebilirler. Misafirlerimiz ziyaret edebilirler. Bir showroom havasında burası. Türkiye'de ilk defa bir e, üretimi gerçekleşen bir e, kapsül tiny house indirdik. Birçok alternatif tiny house'larımız da var. Doğayla uyumlu olan, otel konsepti olanlar var. Kapsülümüz var. Bizim projelerimizin başlangıç fiyatlarıyla e, finish fiyatları arasında yüzde elli, yüzde yüz gibi kar marjı gözetiyor.
Yaprak döner, Çatalca'ya has sucuklarımız. Her yerde bulamazsınız. Çatalca'ya gelin, bu lezzeti tadın.
Depremle beraber, korkuyla beraber gelmesiyle de tek katlı yerlerde yaşanması bu tür alternatiflerin ortaya çıkmasına neden oldu. Üç oğluma birden alternatif olarak yer aldım.
Şimdi Türkiye örnek